Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke tenzihen leke. Evet, yani e, ismi maslardır. Yani üsebbi, nüsebbihuke subhanen demektir. Aa, yani te, laka, sana tenzih ya Rabbi. Yani e, seni abesle iştigal etmekten, efendim, hikmetsiz bir şey yaratmaktan, efendim, bütün noksan sıfatlardan sizi tenzih ediyoruz ya Rabbi. Minel abesi, işte abes yani boş yeri, boş şeyi, bir şeyi boş yer, yere e, yaratmaktan, e, abesle iştigaldan ve halkil batılı, batılı yani hikmetsiz bir şeyi yaratmaktan sizi tenzih ediyoruz ya Rabbi. Ve huve i'tiradun, bu efendim i'tirattır. Yani ara cümledir. Yani neyin arasında? Yani Rabbena ve efendim fakina arasında yani. Mu'teridedir yani araya girmiştir efendim. Aa. Evet, fakina azaben tekittir yani yine. Yani e, Rabbena ma halakta haza batila, işte onu tekit ediyor efendim. Fakina azaben nari lil ihlali bin nazari fihi vel kıyami bima yaktadihi. Demek ki fa yani sebebiyettir. Efendim niçin? Efendim biz fakina azaben nari ya Rabbi. Cehennemin azabından bizi koru ya Rabbi. Efendim, aa, e, niçin? Yani lil ihlali bin nazari fihi vel kıyami bima yaktadihi. Efendim, aa, evet, yani tefekkür, e, tefekkürde yani ondan tefekkürde efendim, ihlal için efendim, yani kendi efendim şeylerini e, kusurlarını itiraf ediyor yani. Fakina azaben nar yani. Efendim, aa, niçin yani? Efendim, çünkü e, onda tefekküre efendim, onun yaratmış olduğu şeylerde tefekkürde ihlal ettiğimiz için yani. Anladım. Evet. E, Evet, e, yani demek ki efendim e, ma ba'dı ki mesela o istiazedir, ma kablına terettüp ediyor yani. Ma kablına terettüp ediyor. Ona demek ki sebep oluyor. Sebep yani o sebep oluyor demek ki ma kablı. Nedir o ma kablı? Yani efendim yani itiraf ediyorlar ki aha, e, yani biz efendim e, biliyoruz ki efendim sen efendim gökleri yerleri efendim e, niçin yarattığını biliyoruz ya Rabbi. Efendim ki nedir o? Mesela yani seni e, senin azametini, efendim kudretin azametini efendim e, kendi beşeri takatımız dahilinde efendim tanımak için. Yani senin şanına layık vecihle efendim e, tanımak için efendim sen bunları yaratmışsın ya Rabbi. Aha, e, evet, öyle bir mesela tanıma olacak ki, öyle bil, bilim, bilmek olacak ki o mesela o marifet bizi yani taatına efendim yani gerekli kılacak. Ve senin masiyetinden de efendim içtinab, uzaklaştırmak. Yani taatına efendim bizi mesela götürecek ve masiyetinden de sana karşı gelmekten de asi olmaktan da efendim içtinab etmeyi gerektirecek şekilde seni efendim tanımamız için bunları yaratmışsın ya Rabbi. İşte bunlar, bunları bu hususa bizim biz ihlal ettik yani. Yani o nazarda, o tefekkürde efendim ondan sonra e, tefekkür edip de bununla mesela delil getirmekte efendim biz ihlal ettiğimiz için işte efendim kusurluyuz ya Rabbi. Öyleyse kusurluyuz, bizi azabında korur, korur ya Rabbi. Efendim, kusuruyla efendim itiraf ediyorlar yani. Aha. Efendim, demek ki efendim bu burada mesela maksat yani bu makama maksat itiraftır. Efendim itiraf ettikten sonra bu sefer istiğfardır. Efendim o kusur kusurlarından efendim mağfiret dilemektir. Efendim aha, işte onun için demek ki lil ihlali bin nazari fihi Efendim, bu yarattığın şeylerde o, o yaratmanın efendim niçin yarattığını efendim e, onda tefekkür edip de efendim ondan sonra seni efendim tanımaya bizi götürecek bu efendim nazarla senin efendim taatına efendim e, mülazım olacağız. Yani taatından ayrılmayacağız ve masiyetinden de uzaklaşacak şekilde senin şanına layık vecihiyle seni tanımak için bunları yaratmışsın ya Rabbi. Aa, e bu demek ki efendim biz bunu mesela e, bildiğimiz halde efendim ama o tefekkürde, o nazarda ihlal ettik yani. Efendim, aa, efendim e, o e, kusurumuzu e, itiraf ediyoruz ya Rabbi, kusurumuzdan da istiğfar ediyoruz ya Rabbi. Ondan sonra efendim cehennemden bu bizi cehennemden koru ya Rabbi. Sen narından bizi koru ya Rabbi. Fakina azabın nari lil ihlali bin nazari fihi. Efendim o e, yarattığı, e, yarattığın o gökleri yerleri yaratmasında efendim te, nazar etmede, tefekkür etmede ihlal ettiğimiz için ondan sonra vel kıyami bima yaktadihi efendim ve onu efendim e, iktiza ettiği şekilde onu efendim e, şey yapmak, yani onunla e, amel etmek yani. O bildiğimiz amel şeyle amel etmek efendim e, şey, ihlal ettiğimiz için o kusurumuzdan dolayı bizi efendim nar-ı cehiminden koru ya Rabbi. Efendim, yani bunlara kusurlu baktığımız ve gereğini yerine getirmediğimiz için efendim, fakina efendim, yani bizi muhafaza buyur ya Rabbi. Bu efendim kusurumuzu affet ya Rabbi ve nar-ı cehimden muhafaza et ya Rabbi. Ve faidetul fai hiye delaletu ala enne ilmehum bima li eclihi hulikat semavatu vel ardu hamelehum alel istiğfari. Efendim, burada fanın efendim e, şeyi nedir? Faydası nedir yani? Efendim, e, fanın mesela efendim e, fakina azaben nar yani. Efendim, e, göklerin ve yerin yaratılma sebebini bilmelerinin efendim onları bu sığınmaya götürmesindendir. Yani ha, ve hiye delaletu delalet ediyor ala enne ilmehum onların ilmi bilmeleri bima o şey ki li eclihi onun için hulikati semavat vel ardu <coughs> gökler ve yerlerin yaratılması işte onların o ilmi hamelehum onları sevk etmiştir alel istiazeti. Efendim cehennemden efendim istiaze Allah'a efendim sığınmaya götürmüşlerdir. Yani efendim göklerin ve yerin yaratılma sebebini bilmelerinin onları bu sığınmaya efendim sevk etmiştir. Efendim. E şimdi <clears throat> efendim fakina azaben nar yani. Efendim. Evet yani burada efendim bu e, fa yani yani bunun sebebiyle demek ki efendim yani bunun sebebiyle yani bu fay, fanın faydası niçindir? Yani delalet ediyor ki ma ba'dı ku istiazedir. Efendim a, e, ma kablına terettüp ediyor. Efendim a, yani demek ki ma kablı sebep oluyor. Bu mesela efendim fakina azabın nar. Cehennem azabından bizim koru yani. Bu efendim ona terettüp ediyor. Yani ma kablına. E ma kablı nedir? Yani demek ki e, i'tiraf ediyor. Bil ilmi bima li ecrihi hulikati semavat vel ard yani. Yani niçin mesela göklerin ve yerlerin yaratılışının efendim ilmi bil, bilmelerinin itirafıdır yani. Yani demek ki bununla itiraf ediyor. Biz biliyoruz ya Rabbi sen bunları mesela niçin yarattın? Ki o da nedir? Yani bunlarla efendim seni tanımaya delil getirmemiz gerekiyor yani. Sana efendim şanına layıkı vecihle efendim seni mesela tanımaya Bunları bunlarla delil getirmemiz gerekiyor yani. Öyle bir mesela tanıma ki o sizin o kudretini, azametini idrak ettikten sonra bu sefer o idrak, o tanıma bizi yani taata efendim şöyle e, mülazım kılacak, taattan bizi ayırmayacak ve aynı zamanda efendim senin o masiyetinden de günahlarından da bizi mesela efendim sakındıracak. Evet. E, e, bu mesela bu nazarda, bu tefekkürde, bunlardaki tefekkürde ihlal ettiğimiz için efendim aha, e, bizi kusurumuzu affet, cehennem ateşinden koru ya Rabbi. Evet, işte e, demek ki en e, bu makama en mesela münasip olan maksat nedir? O itiraftır yani. Efendim, o e, efendim yani biz efendim biliyoruz ki ya Rabbi bu gökleri, yerleri boşuna yaratmamışsın. Senin efendim kudretinin, azametini idrak edebilmemiz için bunlarla efendim delil getirmemiz gerekiyor. Ve efendim bunların vasıtasıyla senin azametini, kudretini, azametini, varlığını, birliğini efendim birliğine delil getirmemiz için bunları efendim yani yaratmışsın. Boş yere yaratmamışsın ya Rabbi. Aha. E, bu mesela bunu bildikten sonra e, bu sefer efendim o nazarda bir ihlal ettiysek ya Rabbi ki mesela o nazarda ihlal ettiğimizin o kusurunu biz itiraf ediyoruz. E, kusurumuzu itiraf ettikten sonra işte o kusurdan efendim istiğfar ediyoruz ve bizi nar-ı cehimden koru ya Rabbi diye dua ediyoruz. Evet. Demek ki hiye delaletu fa'nın faydası delalet delalet ediyor ki ala enne ilmehum onların bilgisi bima o şey ki li ecrihi onun için hulikati semavat vel ardu efendim gökler ve yerler onun için yaratılmıştır. İşte onların o ilmi, o bilgisi hamelehum alel istiazeti onları sevk etti, istiazeye götürdü. Yani Cenab-ı Hakk'ın efendim kudretine, inayetine, rahmetine efendim sığınmaya onları sevk etti ya Rabbi. Bizi nar-ı cehimden koru ya Rabbi. Efendim çünkü kusurumuz vardır. Biz o nazarda, o tefekkürde ihlal ettik ya Rabbi.
Yani kusur yaptık ya Rabbi. Tam manasıyla demek ki efendim tefekküre dalmadık. Efendim, o tefekkürde ihlal ettiğimiz için kusurluyuz ya Rabbi. Rabbena inneke men tudhilin nâre fekad ahzeyte ya Rabbi. Efendim, ey Rabbimiz yani. Kimi cehenneme efendim atarsan, yani şüphesiz kimi sen ateşe efendim sokarsan efendim onu efendim, rezil etmişsindir yani. Rezil etmişsindir, perişan etmişsindir yani. Yani o efendim, rezil rüsva etmişsin yani. Etmişsindir yani. Ya Rabbi. Aha. Ey fakat ahzeytehu gayetel ihzai. Şimdi burada getiriyor zaten efendim cehenneme efendim dahil etmek zaten efendim e, ihzadır. Zaten yani raza, razalettir yani. O zaman fakat ahzeytehu'nun ne faydası vardır? Yani gayetel ihzai demektir yani. Yani kamil yani efendim mübalağalı bir şekilde efendim e, sen onu efendim, rezil etmişsin ya Rabbi ya Rabbi. Ha, efendim, yani e, burada demek ki kamil manada. Efendim, yoksa zaten cehenneme girmekle insan rezil oluyor zaten, anlaşılıyor o. Ama tabi efendim fakat ahzeytehu yani gayetel ihzai. Efendim, en efendim fazla, en kamil bir manada onu efendim rezil etmişsin. Yani onu per perişan etmişsin ya Rabbi demektir. Efendim aha, e, e, misali da buna efendim bir misal getiriyor. Ve huve naziru kavlihim, onların sözünün naziridir. Men edreke mer'as sammani fakat edreke efendim, evet, kim ki mesela sammanın mer'asına idrak ederse yani samman bir dağın adıdır. Efendim o dağda efendim demek ki otlar çok olmuş yani. Aa, çok olmuş. Yani, efendim, e, evet. Çok olduğu için kim ki ona idrak ederse, ona yetişirse o zaman demek ki efendim e, kamil bir manada, mükemmel bir manada mer'aya yetişmiştir demektir. İşte bunu, bu söz gibi yani. Aa, demek ki bundan maksat nedir? Vel muradu bihi tevilul müsteazi minhu tenbihen ala şiddeti havfihim. Aha, ondan sonra ve talebihimul vikayete minhu. Evet. Yani burada efendim e, e, ne vardır? Efendim maksud burada nedir? Tehvilül müsteazi minhu yani. Yani efendim tevil yani korkutma çok yani. Evet, maksat yani sığınılan ateşin mesela büyük olduğunu, efendim, büyük bir dehşet olduğunu göstermektir yani. Tevil yani korkutma demek ki. Evet, el müsteazi minhu yani kendisinden sığınılan o ateşin efendim çok efendim büyük olduğunu. Yani, yani efendim, korkutucu, çok korkutucu olduğunu efendim, o ifade etmek içindir. Maksat budur yani. Tenbihen ala şiddeti havfihim yani. Aha, e, tenbihen yani uyandırmak, efendim yani e, dikkat çekmek, efendim aha, e, neye dikkat çekmek? Yani demek ki korkularının büyüklüğünü, yani sığınılan mesela ateşin büyük olduğunu, e,